Kalimera sas. Evet, hazırsanız şimdi Yunanca'daki zıt anlamlı sıfatlara bakalım. Yine çok önemli sıfatlar var. Her şıktaki sıfatları not etmeyi unutmayınız. Plusios, plusios, zengin demek. Bunun zıt anlamlısını bulalım. Katharos, oreos, ftohos. Zengin, evet. Ftohos, fakir. Argos, yavaş. Grigoros, faneros, anergos. Evet, Grigoros, hızlı. Filikos, filos, fili. Oradan aklınıza gelsin. Arkadaşça, eleftheros, zondanos, ehtrikos. Evet, ehtrikos, düşmanca. Malakos, malakos. Burada dikkat edin, sondaki os ile bitiyor. Alfa ile değil, malakos. Yumuşak demek. Zıt anlamlısı apasxolimenos, skleros, igros. Hangisi? Evet, skleros sert demek. Efkolos, efkolos. Yine buradaki epsilon ve ipsilon hatırlayalım. F diye okunuyor çünkü kendisinden sonra kapa var. Droseros, diskolos, arnitikos. Hangisi? Diskolos. Evet. Efkolos zıttı diskolos. Zor. Devamı fotinos, fotinos, fos. Buradan aklınıza gelsin. Işık, fotinos, aydınlık. Skotinos, stenos, misos. Hangisi? Evet, skotinos, skotadi, karanlık. Burada yine e, bunlar sıfat, aydınlık, karanlık. Şurada bir ayrıntı var. Misos sonda vurgu, omikronun üzerinde. Anlamını söylemiyorum. Bunu siz araştırıp öğrenin. Fakat e, tonosumuz eğer yotanın üzerinde olursa anlamı farklı olur. Buna dikkat ediniz. Yine Yunanca'daki vurgunun ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırlamış olduk. Varis, varis, ağır. Zıt anlamlısına bakalım. Fardis, elafris, platis. Hangisi?
Evet, ελαφρύς. Hafif, ağır, hafif. Varis, ελαφρύς. Πικρός, πικρός, acı. Σημερινός, πονηρός, γλυκός. Evet, πικρός, γλυκός, tatlı. Σοβαρός, σοβαρός, ciddi. Άδικος. Χρήσιμος, αστείος. Hangisi? Evet, αστείος. Σοβαρός, αστείος. Komik demek. Απλός, απλός, basit. Μπερδεμένος, νευρικός, πισινός. Zıt anlamlısı? Evet, μπερδεμένος, karışık, girift anlamında. Άρρωστος, άρρωστος. Ne demek? Hatırlayalım. Evet, hasta. Yine burada çift ro ile yazılıyor, dikkat ediniz. Χαριτωμένος, υγιής, επίκαιρος. Evet, sağlıklı. Άρρωστος, υγιής. Διεθνής, διεθνής, uluslararası demek. Εθνικός, φαγώσιμος, σπιτικός. Hangisi? Uluslararası, ulusal diyeceğiz. Evet, εθνικός. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!